Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Maceramız tüm hızıyla devam ediyor. Artık geriye bulmamız gereken sadece üç zarf kaldı. Yolu yarıladık sayılır. Ama sakın hızınızı kesmeyin. Bu yarışı kazanmak için hem bilgili hem de gerçek bir tilki kadar hızlı olmalısınız. Birazdan bugünkü ipucunu sizinle paylaşacağım. Önce kaç kişi dünkü zarfı bulabilmiş onu öğrenelim. Kargayı kıracak değiliz. O halde gelsin bakalım rakamlar.
Pusulayı elli beş kişi buldu.
Aferin arkadaşlar. Çok iyi ilerliyorsunuz ama haftanın sonunda verilecek ödüle ulaşmak istiyorsanız hızınızı biraz daha arttırmalısınız. Ben zaten çok hızlıyım diyorsanız o halde bunu korumaya devam edin. Bakın mesela bazı arkadaşlarınız gerçekten böyle düşünüyor olabilir. Hadi onları birlikte tanıyalım.
Mustafa Umut Odabaş, Fatih Adın, Alperen Yurt, Yaren Serter, Ceylin Tuana Güleç, Mert Kadem Ömeroğlu, Elif Su Aslantaş, Özgür Taylan Moral, Talha Koçak, Damla Güner.
Tebrik ederim arkadaşlar. Günün en hızlı tilkileri siz oldunuz.
Tablet, bilgisayar ve müzik çaların sahibi sizden biri olabilir.
Her zaman söylediğimiz gibi karga. Hızlı olan kazansın. Şimdi sevgili dostlarım, kulağınız bende, gözünüz ekranda olsun. Çünkü sırada sizi zarfa götürecek olan yeni ipucu var. Kuzenim bugünkü zarfı çay üretiminin yoğun olduğu illerden birine yerleştirmiş. Ilıman iklim ve bol yağış isteyen çay bitkisinin ana vatanının Güney ve Güneydoğu Asya olduğunu biliyoruz. Ülkemizde ise en iyi yetişme şartları zarfın gizli olduğu bölgede oluşmuş. Yaylaları ve dik yamaçlı vadileriyle ünlü olan bu il aynı zamanda bir turizm beldesiymiş. Bölgede dünya çapında tanınan eşsiz bir bal üretiliyormuş. Yani arıcılık da burada epey önemli. Bu bala ismini veren yaylada beş yüz çeşit kır çiçeği bulunuyormuş ve bunların içinde yüz kadarı sadece bu bölgede yetişiyormuş. Bu ile ulaştığınızda zarfı bulup hemen bulmacayı çözmeniz gerekiyor. Zarfın içindeki şifreyi bir köşeye not etmeyi sakın unutmayın.
Topladığımız şifreler son zarfın içindeki cümleyi çözmemize yardım edecek. Bu arada işte adresimiz w w w nokta tilki takipte nokta com ve w w w nokta t r t çocuk nokta com.
Harita bu adreslerde sizi bekliyor arkadaşlar. Acele etseniz iyi olur çünkü tüm tilkiler zarfların peşinde. Yarın aynı saatte yine burada buluşalım. Sakın geç kalmayın sevgili dostlarım.
Hoşça kalın.